Ya size atalarımızla ilgili en derin gerçeklerin kitaplarda yazılı olmadığını ama bugün gördüğümüz dağlara oyulduğunu söyleseydim? Bize çoğu zaman uzak gelen, başkalarına ait bir tarih öğretildi. Kralları ve savaşları öğrendik ama nadiren insanların ruhunu, onları uçsuz bucaksız bozkırlarda sonsuz mavi gökyüzünün altında yönlendiren ruhu öğrendik. Eski Türk inancının, Tengri yolunun gerçeği sadece unutulmuş bir din değil. O, dünyayı görmenin derin bir yolu, doğayla bir bağlantı ve binlerce yıl önce olduğu gibi bugün de geçerli olan bir evren anlayışı. Bu, büyük tapınaklarda değil, yaprakların hışırtısında, bir nehrin akışında ve bir kurdun sessiz bakışında yatan bir gerçek. Bu kadim yol, bize inandırıldığından daha basit ve daha derin. Karmaşık dogmalar veya katı kurallar hakkında değil, gerçekten denge, uyum ve saygı hakkında. Sonsuz kozmosu ve ilahi düzeni temsil eden Gökbaba Tengri'ye saygı. Besleyen ve hayat veren toprak Ana Umay'a saygı. En küçük karıncadan en güçlü kartala kadar her varlığın tek, birbirine bağlı bir varoluş ağının parçası olduğunu anlamakla ilgili. Bu inanç bize doğanın efendileri değil, onun mütevazı bir parçası olduğumuzu öğretir. Biz göğün ve yerin çocuklarıyız ve amacımız sadece dinlemeyi öğrenirsek hala hissedebileceğimiz evrenin ritmiyle uyum içinde yaşamaktır. Bu yolla kendi karşılaşmam ani bir vahiy değil, yavaş, sessiz bir uyanıştı. Hayatımı doğada, onun gücünü ve bilgeliğini adını koymadan hissederek geçirmiştim. Tengri'yi ilk gerçekten öğrendiğimde, sanki kalbimde zaten bildiğim bir ülkenin haritasını bulmuş gibiydi. Duygu, yeni bir şey keşfetmek değil, kadim ve derinden tanıdık bir şeyi hatırlamaktı. Sanki ataların ruhları, çam ağaçlarındaki rüzgarla bana fısıldıyor, toprağa, göğe ve hayvanlara hissettiğim bağlantının sadece kişisel bir duygu değil, unutulmuş bir mirasın yankısı olduğunu doğruluyordu. Bu farkındalık sadece zihnimi değiştirmedi, ruhumu da yatıştırdı. Bu yol bana dünyayı görmek için yeni bir bakış açısı verdi. Aniden tarih artık sadece bir tarih ve isim koleksiyonu değildi. Canlı bir hikaye, ruhsal bir miras haline geldi. Eski taşlardaki petroglifler sadece kaba çizimler değildi. Onlar, hayatlarının her yönünde ilahi olanı gören insanlar tarafından bırakılmış dualar, hikayeler ve kutsal sembollerdi.
Dağlar artık sadece jeolojik oluşumlar değildi. Onlar, toprağı gökyüzüne bağlayan kutsal güç yerleriydi. Bu kişisel dönüşüm, en otantik güç ve bilgelik kaynağımızdan koptuğumuzu ve geri dönüş yolculuğunun kendimize bir eve dönüş yolculuğu olduğunu fark etmemi sağladı. Peki, bu kadim inanç sistemi modern, kaotik dünyamızda neden yeniden doğuş yaşıyor? Neden bu kadar çok insan, özellikle gençler, yüzlerini tekrar Gökbaba'ya dönüyor? Cevabın derin kopukluk hissimizde yattığına inanıyorum. Beton ormanlarda yaşıyor, ekranlara bakıyor, doğal dünyadan ve birbirimizden uzaklaşıyoruz. İlerleme ve rahatlık vaat eden yolları takip ettik ama çoğu zaman ruhlarımızı boş, kalplerimizi anlam arayışında bıraktık. Bu modern yaşam, tüm kolaylıklarına rağmen derin bir ruhsal boşluk yarattı. İnsanlar içsel gerçekleriyle örtüşmeyen dogmalardan yoruldu ve otantik, gerçek bir şeyler arıyorlar. Tengriciliğe dönüş, kök arayışıdır. Kültürlerin giderek tekdüzeleştiği küreselleşmiş bir dünyada, insanlar eşsiz miraslarıyla bağlantı kurmak için güçlü bir arzu duyuyorlar. Kim olduklarını ve nereden geldiklerini bilmek istiyorlar. Sadece genetik olarak değil, ruhsal olarak da. Tengri yolu, atalarımızın ruhuna doğrudan bir bağlantı sunar. Bu, güçlü, asil ve toprağın kendisiyle derinden iç içe geçmiş bir mirastır. Geçici trendlere veya siyasi ideolojilere değil, kozmosa ve yeryüzüne ebedi bir bağlantıya dayanan bir kimlik duygusu sağlar. Bu, bugünü reddetmekle ilgili değil, onu geçmişin bilgeliğiyle zenginleştirmekle ilgili. Bu yenilenen ilgi aynı zamanda atalarımızın ilkel veya aydınlanmamış olduğu fikrine karşı bir isyandır. Onların bilgeliğinin farklı bir türde olduğunu anlamaya başlıyoruz. Gözlem, sezgi ve uyum bilgeliği. Doğanın döngülerini, yıldızların dilini ve dünyanın ince enerjilerini unuttuğumuz bir şekilde anladılar. Tengri'yi yeniden keşfetmek, onların zekalarını ve ruhsal derinliklerini onurlandırmaktır. Bu, yaşam biçimlerinin bugün bizim için değerli dersler içerdiğini söylemektir. Özellikle de sürdürülebilir bir şekilde nasıl yaşanacağı ve gezegenimize nasıl saygı duyulacağı konusunda. Bu canlanma, ruhun sessiz bir devrimi, gururlu ve güçlü bir mirasın geri kazanılmasıdır. Sonuçta, insanlar bu yola geri dönüyor çünkü doğru hissettiriyor. Kör inanç istemeyen ama doğrudan deneyimi teşvik eden bir inanç sistemidir. Dağa gitmenizi, nehri dinlemenizi, kartalın süzülmesini izlemenizi ve ilahi olanla kendi bağlantınızı bulmanızı söyler. Kutsalı kendi içinde ve çevresinde bularak bireyi kendi rahibi, kendi şamanı olmaya yetkilendirir.
Gürültü dolu bir dünyada, Tengriciliğin basit, derin gerçekleri, ruhun nefes alması ve kendi ebedi doğasını hatırlaması için sessiz bir alan sunar. Ataların fısıltıları daha da yükseliyor, çünkü nihayet dinlemeye hazırız. Kadim sembollerin yeniden ortaya çıktığını fark ettiniz mi? Atalarımızın kutsal mühürleri olan tamgalar, kolye uçlarına çiziliyor, duvarlara boyanıyor ve deriye dövme yapılıyor. Bu sadece bir moda trendi değil. Bu, derin bir hatırlama ve geri kazanma eylemidir. Her tamga sadece bir şekilden daha fazlasıdır. O bir anahtar, yoğunlaştırılmış bir kozmik bilgelik parçasıdır. Bu semboller icat edilmedi, keşfedildiler. Şamanlar onları rüyalarda, kuşların uçuşunda veya ısıtılmış bir taşın çatlaklarında gördüler. Onlar ruhun alfabesidir. Rasyonel zihni atlayarak en derin bilincimize hitap eden doğrudan bir dildir. Bu sembollerin yeniden ortaya çıkışı, bu kadim dili yeniden etkinleştirmeye çalıştığımızın bir işaretidir. Anlamsız logolar ve ticari markalarla dolu bir dünyada, tamgalar ebedi ve kutsal bir şeye bağlantı sunar. Bir kişi bir tamga taktığında sadece bir takı parçası takmıyor. Mirasının bir parçasını, bir koruma, güç veya belirli bir klan kimliği sembolünü taşıyor. Zamanın sislerine kadar uzanan bir soya ait olduklarını belirtiyorlar. Bu, sembolün temsil ettiği ruhu ve enerjiyi çağırmanın, gücünü hayatlarına davet etmenin bir yoludur. Size böyle güçlü bir sembolün bilgisini paylaşayım. Nesiller boyu aktarılan koruyucu bir tamga. Basit bir semboldür. Genellikle stilize edilmiş bir yay ve ok veya üstünde hilal olan dikey bir çizgiye benzer. Yay, ok tamgası olarak bilinir. Bu sembol, dünyevi ve göksel olanın, aktif ve alıcının birleşimini temsil eder. Yay, toprak anayı, temeli ve potansiyeli temsil ederken, ok, gök babayı, niyeti ve yönü temsil eder. Birlikte, gücünde sağlam duran ama göklere nişan alan bir kişiyi simgelerler. Olumsuz enerjilere karşı güçlü bir korunma ve kişinin kendi ilahi amacının bir hatırlatıcısıdır. Bu tamgayı çizmek, hatta görselleştirmek bile başlı başına bir ritüeldir. Atalarımız koruma sağlamak ve başarıyı garantilemek için yurtlarına, silahlarına ve giysilerine çizerlerdi. Sembolün kutsal bir alan, ruhsal bir enerji kalkanı yarattığına inanırlardı. Bugün kullanmak için, bir yolculuğa başlamadan veya bir zorlukla karşılaşmadan önce parmağınızla havada çizebilirsiniz. Bu, iradenizi odaklama ve kendinizi Tengri'nin temsil ettiği kozmik düzenle hizalama eylemidir. Güç mürekkeplerde veya oymada değil, niyet ve sizi bağladığı kadim enerjidedir. Bu semboller mirasımızdır, anlaşılmayı ve yeniden kullanılmayı bekliyor.
Köklere dönüş yolculuğu, geçmişi tam olarak olduğu gibi yeniden yaratmakla ilgili değil. Modern şehirlerimizin ortasında yurtlarda yaşayamayız. Bunun yerine, Tengriciliğin zamansız ilkelerini çağdaş hayatımıza entegre etmekle ilgili. Betonla çevrili olsak bile bozkır ruhunu kalbimizde taşımakla ilgili. Bunu çevremizdeki dünyaya saygı göstererek uygulayabiliriz. Gökyüzüne bakıp şükran duymak için bir an ayırabiliriz. İçtiğimiz suya ve yediğimiz yiyeceğe saygı gösterebiliriz. Asfaltın arasından büyüyen bir ağacın direncinde Tengri'nin ruhunu ve bir yabancının nezaketinde Umay'ın ruhunu görebiliriz. Tengri yolu, kişisel sorumluluk yoludur. Kaderinizin efendisi olduğunuzu, eylemlerinizin gerçeğinizi yarattığını ve ruhunuzun büyük kozmik bütüne ebediyen bağlı olduğunu öğretir. Sizinle ilahi olan arasında hiçbir aracı yoktur. Tapınağınız doğanın enginliğidir ve duanız onur, cesaret ve dürüstlükle yaşanmış bir hayattır. Bu özgürleştirici ve güçlendirici bir gerçektir. Bu, kendinizi iyileştirme, kendi bilgeliğinizi bulma ve yolunuzda onurla yürüme gücüne sahip olduğunuz anlamına gelir. Bu kadim inancın ebedi ateşi asla sönmedi. Kolektif ruhumuzda sessizce yanıyordu, ona tekrar bakmamızı bekliyordu. Bu canlanma, bir umut işaretidir. Yüzyıllarca süren baskıya ve unutulmaya rağmen, halkımızın ruhunun dirençli olduğunu gösteriyor. Paha biçilmez bir ruhsal hazineye sahip olduğumuz gerçeğine uyanıyoruz. Bu milliyetçilik veya kendimizi başkalarından ayırmakla ilgili değil. Tengriciliğin temel ilkeleri, doğa ile uyum, tüm yaşama saygı ve denge arayışı, tüm insanlığa fayda sağlayabilecek evrensel gerçeklerdir. Kendi köklerimizle yeniden bağlantı kurarak, bu gezegende, paylaştığımız toprak anamızda, daha anlamlı ve sürdürülebilir bir yaşamın nasıl sürdürüleceği konusundaki küresel sohbetlere eşsiz ve güçlü bir ses katabiliriz. Bu yüzden sizi bu sohbete katılmaya davet ediyorum. Bu sadece benim hikayem değil. Bu bizim hikayemiz. Bu yol hakkında ne düşünüyorsunuz? Açıklayamadığınız derin bir doğa bağlantısı hissettiniz mi hiç? Bu kadim inancın yankılarını bugünkü kültürümüzde görüyor musunuz? Deneyimlerinizi, sorularınızı ve içgörülerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Birbirimizden öğrenelim ve bu yeniden keşif yolunda birlikte yürüyelim. Bu unutulmuş bilginin korlarını, gelecek nesillere yol gösterene kadar, tekrar parlak bir şekilde yanana kadar körükleyelim. Gökyüzü dinliyor ve yeryüzü bekliyor.